Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün girişi biraz fazla uzatabilirim. Bugün bir haftadır video yapmıyorum. Çünkü uzun süredir bu videoyu çalışıyorum. Bu video için birkaç gündür çalışıyorum. Hatta birkaç gündür senaryoda yazıyorum. Senaryoda ailemden fikir aldım. Onlara da buradan teşekkür ederim. Şimdi yavaş yavaş ana konuya geçelim. Bugün ekmek hakkında geçmişi, türleri, nasıl yapılır ve önemini anlatacağız. Keyifli seyirler. Abone olmayı unutmayın. 4000'li yıllarda Babilliler tarafından bulunmuştur. Özel fırınlarda pişirilir. Mısırlılar tarafından ilk mayalı ekmek yapılmıştır. Ekmeğin türleri ise bunlar, yani buğday ekmeği, tahıl ekmeği, yulaf ekmeği, sarı buğday ekmeği, köy ekmeği, çavdar ekmeği, kepek ekmeği ve standart beyaz Türk ekmeği, ay çekirdekli ekmek, ruşemli ekmek, tuzsuz ekmek, tandır ekmeği ve bunun gibi birçok ekmek çeşidi yapılır ülkemizde. Neden ülkede daha çok ekmek tercih edilir? Burayı da anlatayım. Ekmek tercih edilir çünkü ekmek doyurucu bir yapısı vardır. Karbonhidrat açısından zengindir, yani kilo almak isteyenler tarafından da sıkça kullanılır. Bir yandan da tok tutucu yapısıyla da uzun yollarda yanınıza alınabilecek yiyecekler listesinde bulunmaktadır. Ekmek ise şöyle yapılır. 2 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1,5-2 su bardağı su, 350 miligram.
4 su bardağı un 500 gram olacak şekilde, 2 tatlı kaşığı tuz ve bu kadar. Bunun gibi herhangi bir konu hakkında istekleriniz varsa bize iletebilirsiniz. Bunu kalitesiz bir telefondan çektiğimiz için videonun süresi çok uzun değil. Bu yüzden de özür dilemek istiyoruz. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.